Bu kongre süreci sonucunda Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara taşıyarak yeni yönetimler seçilecektir. Cumhuriyet Halk Partisi Cumhurbaşkanı adayımız ilk genel seçimde Cumhurbaşkanımız olacak olan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na, Cumhuriyet Halk Partisi belediye başkanlarına ve yerel yönetimlerine özellikle on dokuz Mart'tan itibaren yapılan hukuksuz, haksız ve mesnetsiz müdahaleler hepimizin bildiği gibi bir sorun haline gelmiştir. on Nisan iki bin yirmi beş tarihinde Cumhuriyet Halk Partisi Anamur İlçe Başkanlığı adaylığımı kamuoyunda açıklamıştım. O günden bugüne kadar çalışma arkadaşlarımla beraber Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün emanetine sahip çıkma, üyelerimizin, yurttaşlarımızın hedefini gerçekleştirmek, kaygılarını ve korkularını gidermek adına çalışmalar yürüttük. Günümüze gelindiğinde gelişen, yaşanan siyasi olay ve atmosfere bağlı olarak Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel liderliğinde partimizin Türkiye'nin birinci partisi olmuştur. Bu da bize heyecan katmıştır. Genel Başkanımız Sayın Öz-, Özgür Özel bu bütünleşme ve birleşmeyi sağlamışken bizim de burada Cumhuriyet Halk Partisi Anamur İlçe Örgütü ve partililer olarak birleşmeye ve güçlenmeye ihtiyacımız vardır. Bu hem ülkemiz, hem partimiz, hem de ilçe örgütümüz için zorunlu hale gelmiştir. Bizler üyelerimizin, delegelerimizin, Anamur gençliğinin ve halkının sesini dinledik. İlçe, ilçe örgütümüzün daha aktif, daha güçlü hareket edebilmesi, merkezi ve yerel yönetimlerle uyum içinde çalışabilmesi için çalışma arkadaşlarımla beraber Cumhuriyet Halk Partisi Anamur İlçe Başkanı adayı Sayın Çetin Mutlu ile birlikte yol almaya karar verdik. Ülkemize, Cumhuriyet Halk Partisi'ne, ilçe örgütümüze ve halkımıza hayırlı olmasını diliyorum. Kamuoyuna saygıyla duyururum.
Sayın Başkan Yardımcılarım, Sayın Meclis Üyelerim, Sayın basın mensuplarım, hoş geldiniz. Kürşat Bey'in konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Amacımız il ve ilçede belediyelerle birlik beraberlik içinde çalışacağımız, çalışacağız. Üyelerimizle beraber. Kürşat Bey'in birlik beraberlik mesajından dolayı kendisine teşekkür ediyorum.
Ben kısa geldim.